Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bizim sizle olan ilk videomuz. Bildiğiniz üzere belki biliyorsunuzdur yani. Bizim büyük kanalımız çalındı arkadaşlar. Sponsorluk ayağına hani link attılar falan. Kanalımızı çalıp bütün videolarımızı sildiler ve geri alamadık. Artık bu kanaldan sizlerleyiz. Umarım bizi takip edersiniz. Hani bu videoya like atıp kanalımıza abone olursanız bir dahaki haftadan sonra çok güzel videolar sizleri bekliyor arkadaşlar. Umarım bizi takip edersiniz yani. Bizi üzmezsiniz. <laughs> Kamera arkasında kanalın ikinci sahibi olan Rinat var arkadaşlar. Rinat Aman. O da şu an kamera arkasında kaldı çünkü kameramanımız sokağa çıkma yasağı 10 dakika sonra sokağa çıkma yasağı geleceği için gelemedi. Biz de giriş videosunu yapalım dedik. Hani sizleri seviyoruz, değer veriyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atın. Bu videoyu like attığınız zaman, 100 like olduğu zaman, 100 like'a geldiğimiz zaman her cuma saat 8'de videomuz gelecek arkadaşlar. Çok bomba videolarımız var elimizde. Şu an paylaşamıyoruz kanalımız çalındığı için. Yakında sizlerle olacak onlar da arkadaşlar. Bu videoyu like atıp yorum kısmına fikirlerinizi yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz.